Altın fiyatları Fed Başkanı Jerome Powell'ın şahin konuşması sonrasında yükselerek son bir haftanın zirvesine tırmandıktan sonra geriledi. Gram altın ise küresel altın fiyatlarındaki yükseliş ve dolar T L'deki yüksek seyirle sekiz yüz T L'nin üzerinde bulunuyor. Altın yatırımcıları Powell'ın açıklamaları sonrasında bugün saat on altı otuzda açıklanacak A B D enflasyon verisine odaklandı. Ülkede enflasyon Kasım'da yıllık yüzde altı virgül sekiz gerçekleşirken Bloomberg anketine katılan ekonomistlerin medyan beklentisi Aralık ayında enflasyonun yüzde yedi virgül bire ulaşacağı yönünde oldu. Powell konuşmasında A B D ekonomisinin en hızlı şekilde geliştiğini ve iş gücü piyasasının inanılmaz bir şekilde iyileştiğini söyledi. Faiz artırımı hakkında yaptığı değerlendirmelerde Fed enflasyonu soğutmak için daha fazla agresif faiz artışı gerekiyorsa bunu yapacaktır diyen Powell, düşük enflasyon çağında para politikası çerçevesini güncellediklerini ve enflasyon artışını pandemiyle ilişkili bozukluklarına bağlı olarak geliştiğini açıkladı. Fed'in para politikasını sıkılaştıracağına yönelik şahin mesajları sonrasında altının kayıp yaşamaması parasal sıkılaşmanın ve faiz artırımlarının çoktan fiyatlanmış olabileceğini işaret ediyor. Küresel tahvil faizleri salgın döneminin en yüksek seviyesinde bulunmasına rağmen altın çok da kötü performans göstermiyor diyen Oanda kıdemli analist Edward Moya, Fed'in bilançosunu küçültmesinin getirisi eğrisini düzleştireceğini ve bunun da altını destekleyeceğini söyledi. Yeni haftaya da düşüşle başlayan ons altın salı günü Powell'ın açıklamaları sonrasında yeniden yükselişe geçerek bin sekiz yüz yirmi üç dolara kadar tırmandı. Sonrasında hafif bir gerileme kaydeden değerli metal çarşamba günü sabah saatlerinde bin sekiz yüz on sekiz dolar seviyesinden işlem görüyor. Gram altın geçen haftanın başında sekiz yüz on altı T L'ye kadar tırmandıktan sonra dolar T L'deki düşüşle yedi yüz elli T L civarına kadar gerilemişti. Geçen haftanın ortasında sekiz yüz T L sınırına çıpa atan gram altın yeni haftaya da bu seviyelere yakın bir seyirle yedi yüz doksan altı T L civarında başladıktan sonra çarşamba günü sabah saatlerinde sekiz yüz dört T L seviyesinde bulunuyor.